Noxus'un surlarının ilk yükseldiği günden beri var olmuş soylu ailelerden birinin oğlu olan Jericho Swain'in hayatı rahat ve imtiyazlı geçecek gibi görünüyordu. Soylu aileler Baron Darkwill'in iktidara gelmesinde önemli bir rol oynamışlardı. Ulusun en büyük zenginliğinin onların mağrur soyları olduğunu söyleyerek övünürlerdi. Ama Noxus gibi bir ülkede çok daha fazla nüfusa sahip olmak isteyen pek çok kişi vardı elbet. Bunlardan bazıları gizli bir hizip kurup Darkwill'e karşı komplo kurmaya başladılar. Tek sembolleri kara bir güldü. Grubun entrikalarını ortaya çıkartan Swain, komploya en çok karışmış olanları bizzat idam etti. Bunların arasında kendi annesiyle babası da vardı. Kendi aralarında fısıldaşarak beyaz tenli bir kadından bahsettiklerini duymuş, ailesinden ve akrabalarından çok daha fazla kıymet verdiği Noxus'un başındaki tehlikeden böyle haberdar olmuştu. Belirli bir biçimi olmayan ölümsüz hisarın karanlıklarında kötü kötü kahkahalar atan bir gücün peşindeydiler. Kuzgun gaklaması gibi bir ses. Swain bu hizbi ortaya çıkarttığı için Noxus ordusunda subaylıkla ödüllendirildi. Bu eski hayatından çok daha farklı bir konumdu. Orduda imparatorluğun gücünün sandığının aksine Noxuslulardan değil, nereli olursa olsun herkesi bir araya getirebilmesinden geldiğine bizzat şahit oldu. Savaşın ön safhalarındayken yabancı bir köleyle soylu bir ailenin evladı eşitti. Ama yine de Swain her savaşın ardında sadece karanlık bıraktığını görüyordu. Fırtına bulutu gibi üşüşen leş kargaları. Swain batı sınırlarını güvence altına aldıktan sonra Shurima'ya yönelip çöl kumları üzerine kurduğu sayısız Noxtara ile ününü pekiştirdi. Ama zamanla imparatorluğun ilerleyişinin arkasındaki tek amacın açgözlülük olduğunu fark etti. Gitgide yaşlanan Baron Darkwill çok fazla cephede savaş açıyor, adını duyduğu her büyülü nesneyi elde etmek istiyordu. Aklını yitirmekte olduğu çok belliydi. Noxus İonya'yı işgal edince Darkwill iyice cüretkarlaştı. Bölüklerce askere ülkeyi didik didik arayarak ölümlülerin yaşam süresini uzattığı iddia edilen her şeyi bulma görevini verdi. Swain'in elindeki askeri güç tükenmiş, düşmanın karşısında durması neredeyse imkansız hale gelmişti. Sonunda Swain'in güçleri Placidium Savaşı'nda İonya milislerini onlara kurulmuş bir tuzağa çekmeye çalışırken alt edildi. Deneyimli savaşçıları bozguna uğratıldı. Swain ise ağır yaralandı. Dizi paramparça olmuş, İonyaların kılıçları sol kolunu kopartıp almıştı.
Swain ölümün eşiğindeyken yanına yiyecek arayan bir kuzgun kondu ve Swain üzerinde eski tanıdık bir karanlığın baskısını hissettirdi. Ama bu karanlığa yenilmeyecekti, yenilemezdi. Kuşun gözündeki yansımaya bakınca Noxus'un kalbi bürüyüp boğan kötülüğü gördü. Kara bir gül, beyaz tenli kadın ve onun kuklası olan imparator. Swain gizli hizbi alt edememiş olduğunu fark etti. Üstelik tahttan indiremedikleri Darkwill'i de kontrolleri altına alıp Swain'i öleceğini düşündükleri bir göreve yollatmışlardı. Bütün bunları kuzgunun zihninden değil de daha öte bir şeyden gelen anlık görüntülerle anlamıştı. Ailesinin peşinde olduğu güç karanlıkta parlayan iblis gözleri. Başarısızlığı yüzünden ordudan atılan, işe yaramaz sakat olarak görünmeye başlayan Swain, ölümsüz hisarda aslında neler olduğunu ortaya çıkartmaya baş koydu. İnsanları öldürüp sırlarını sömüren kadim bir varlık. Swain'e de aynısını yapmaya çalışmıştı. Swain karanlığa baktı ve karanlığın kendisinin bile göremediği bir şey gördü. Onu kullanmanın bir yolu vardı. Yaptığı özenli hazırlıklar yıllarca sürdü. Ama Swain'le geri kalan yandaşları bu sayede Noxus'un yönetimini bir gecede ele geçiriverdiler. İblis sayesinde fiziksel gücünü geri kazanan Swain, Darkwill'in canını şürekasının gözleri önünde alıp sahipsiz kalan Noxus tahtını paramparça etti. Swain, Noxus için birlikten kuvvetin doğduğu bir gelecek planlıyor. Birlikleri Darkwill'in kazanılması mümkün olmayan seferlerinden geri çekti. Trafarix'in kurulmasıyla da tek kişinin kayıtsız şartsız egemenliğinin önüne geçmiş oldu. İmparatorluğa bağlılık yemini eden herkese, hatta Karagül'e bile kucak açtı. Ancak Karagül'ün gizliden gizliye hala ona karşı komplolar kurduğunu biliyor. Kendisinden önce iblisin de yapmış olduğu gibi bilgi toplayan Swain, yaklaşmakta olan çok daha büyük tehlikelerin farkında. Ancak pek çok Noxuslu, gelecekte karşılaşacakları karanlığın Swain'in yaptıklarının yanında sönük kalıp kalmayacağını gizliden gizliye merak ediyor. Noxus'un iyiliği için verilen kurbanlar yaşanacakların sadece başlangıcı.